Biz diyorduk, hatırlıyorsunuz, buralarda artık hocam çok öfkelendin diyorlardı bana. Yüzün kıpkırmızı oldu diyorlardı bana. Sağlığından olacaksın diyorlardı bana ve ben diyordum ki kardeşim ömrümü bu mesleğe veriyorum. Bunun devamının nere varacağını görüyorum. Milyonlarca ailenin üzerine düşecek bombanın farkındayım. Milyonlarca insanın fakirleştirilmesi, fukaralaştırılması, çocuğunun temel gıdalarının veremeyeceği, kiraların ödenemeyeceği, gıdanın alınamayacağı bir dönemin kapıları açıldı. O çaresizlik içindeki Türkiye'yi düşününce öfkelenmekten başka bir çare kalmıyor elimde diyordum. Çünkü o bir serveti başka kesime aktarırken geçici olarak bu bedava üstüne para verilerek finanse edilen şirketler nedeniyle tüketim pohpohlanırken, ekonomi göreceli olarak rahatlatılırken devamı için bombanın pimi çekilip piyasaya, ortalığa, halkın arasına atılıyordu. Şimdi o dönemde MÜSİAD çıkıp bunun sonuçları kötü olacak mı dedi, destekliyoruz mu dedi. Destekliyoruz dedi MÜSİAD. İSO ne dedi? Destekliyoruz dedi. Bir tane Allah'ın kulu çıkıp da biz bu ülkede yaşadık kardeşim. Bu politikaların sonucunun ne olduğunu biliriz kardeşim. Türkiye'nin bin dokuz yüz doksanları böyle çöpe gitmiştir, biliriz. Türkiye yeniden yüzde seksenlere varan bir enflasyonist döneme doğru gidiyor. Yapmayın bunu. Bu yanlıştır. Bu teori de yanlıştır. Bu politika da yanlıştır dedi mi? Demediler. Bugün itibariyle, içinde bulunduğumuz dönem itibariyle Türkiye krediye yüzde on beşler civarında reel faiz ödeyerek dünyanın en çok reel faiz ödeyen ülkesi haline geldi. Şu uçuruma bakar mısınız? Dünyada en ucuz cepten para dağıtan ülkeden dünyada en pahalı kredi dağıtan ülke. Şimdi ucuz dağıtılırken bunun kaynağı nedir? Bir gün bu bize nasıl geri döneceğin hesabını sormayan sanayici o servet transferinin içinde yer alırken torpiline göre, kredibilitesine göre, bankalarla kurduğu ilişkiye göre gidip oluk oluk o kredileri alıp çoğu dövize yatırıp bir de döviz, T L'den cebe yüzde altmışlara varan negatif faizi indirirken dövize geçmekten dolayı da döviz kazancını cebine indirenler, o zaman susanlar şimdi diyorlar ki ekonomi durmuş. Ekonomi durduğu için şirketler üretemiyor, satamıyor. Hasılatımız düşmüş durumda, kasalarımız dolmuyor, vergiler aman vermiyor. Finansman içinde çok pahalı finansman var. Bunun şikayetini yapıyorlar.